Şöyle. Şuna bas. Şuna.
Ne yapıyorsun ya?
Kimliğini öğreniyorum şahsın.
Demedim hikayesi neydi o? Osman demişti o ya. Adanalı dememiş miydi?
İşte yaşını falan öğreniyorum.
Nasıl alakası var?
Bilmiyorum.
Neyse olabilir.
Yani öğrenelim en azından kimliğini, nerede yaşıyor, nerede oturuyor tam. Çünkü onlar bir sürü yer değiştiriyor ya. Biliyorsun.
Olur.
Komutanım.
Heh.
otuz iki yaşında.
O kadar da yaşlı mıydı ya?
Evet.
Tamam.
otuz iki yaşında memleketi Edirne.
Adanalısı nasıl Edirne olabiliyor?
Adanalı.
Tamam Edirne devam et.
Ee, Edirne hep yer değiştiriyor. İki gün önce İstanbul'daymış, Çekmeköy'de.
Evet.
Bir tane sitede.
He.
Adını vermeyeyim şimdi.
Verme zaten.
Yani. Bir de komutanım annesi babası
Annesi babası mı varmış bunlar?
annesi babası İzmirliymiş.
İzmirli. Adı mı İzmirli yoksa normal İzmirli mi?
Normal İzmirli.
İyi.
Yani bu, bu kadar yaptım, isterseniz daha da ayrıntıya girebilirim.
Yok hemen sorgu odasına gidelim.
Tamam, götüreyim ben sizi komutanım.
Anlaşıldı.
Komutanım bu taraftan.
Bu taraftan mı?
Evet, tabii daha yeni geldim.
Yok sen yeni geldin. Ben sizi çağırdım ya.
İşte ben bunu öğrendim çünkü size eyvallah sen gidiyorsunuz. Bir dakika.
Adama niye sandalye vermediniz ya?
Adamlar bir de özel sandalye ayarlıyor. Evet.
Oturttur be.
Gel gel. Gel gel gel. Gel komutan seninle konuşuyor, gel sorguya.
Çay su içer misin?
Yok.
Zaten içsene.
Sizin çayınızı içmem.
İçmem.
Evet.
Evet. Siz satanlar varmış.
Evet.
<laughs> Evet derken. Peki. Satanın kim olduğunu biliyor musun?
Hayır.
O zaman neden evet diyorsun?
Hiç.
Komutana vuranı sattı mesela. Ne olacak?
Ne olacak?
Sen de tekrarlıyor ya. Ne?
Hiç konuşmak istemiyorum.
Bayağı çok konuşmaya geçti ama konuşmayanlar da var.
Evet.
Ama biz konuşmaya ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapıyorsunuz?
Dövüyoruz.
Her, her şey yapıyor yani bunu. Herkes yapıyor.
Herkes mi yapıyor? Ama siz işkence yaparsınız. Biz sadece yumrukta konuşmaya deriz.
Ben sadece şunu söyleyeyim size.
Evet.
Komutanı bizim adam vurdu.
Zaten bunu, onu yakaladık zaten. O da diğer kapıda, diğer sorguda.
Evet. Onu niye çağırmıyorsunuz? Serbest bırakın adamı.
Niye?
Sorgu için biraz beklemesi lazım. Çünkü seni aklını verdi. Yerini verdi, saldırdı.
İşte beni sattı.
Evet.
O yüzden onu öldürdüm.
Niye?
Ben serbest bırakın onu öldürürüm.
Biz asker böyle öldürme yok. O cezasını iki gün sonra cezaevinde verecek. Sen?
Ben ne olacağım?
Sen de bir şey ver. Sen git cezaevine. O da burada bekleme yani.
Bizim başkan diye birisi var.
Başka hangi başka?
Başkan yani biz ona başkan diye itiraf ediyoruz.
Tamam.
Siz nasıl komutan diye itiraf ediyorsunuz? Biz de buna. Ve ee, o da başka yerde. Yine Ankara'da.
Ha. Neden Ankara'da olacak evet.
Ankara'da şeyde.
Kampı neredeymiş?
Ha?
Kaldığı yer yok mu?
Heh. Oturduğu yer ise Ankara Ulus. Çok merkezi bir yer. Gittiniz mi bilmiyorum. Güzel yer ama. Gitmenizi tavsiye ederim. Ankara Ulus'ta e, dağlarda oturuyor. Hani bizim gibi biz de dağlara gittiniz ya orada. Başka söyleyeyim. Ne söyleyeyim?
Yeter bu kadar. Özel harekatları hazırlayın, oraya baksınlar. Uyumlu mu uyumlu değil mi hemen bakalım. Sonra personelini de çıkartın başlayalım.
Tamam ben gidiyorum o zaman serbest.
İsmail götür.
Bir dakika durun, nereye?
Ne nereye ya?
Ben ara, her şeyi söylemiyorum.
Ama doğruysa doğru gideceğiz. Doğru değilse de burada ayrı duracaksın. Doğruysa gideceksin cezaevine. Allah Allah.
Ya böyle devlet mi?
İsmail hadi konuşturma konuşturma konuşturma.
Böyle devlet olur ya.
Kelepçeli götürün onu. Allah'ım ya. Evet. Özel harekatlara hemen haber ver. Hadi. Hadi.
Evet şimdi. Çok önemli bir görev. Çünkü komutanımızı vuran kişileri, onlara ortak olan kişileri bulmamız lazım.
Hepsini yok etmeye çalışıyor. Aynen.
Bulmamız lazım. Ve bu görevde sayın komutanımız sizi seçti. Özellikle sizi seçti.
Aynen süper.
Özel hareket olsun dedi özellikle değil mi? Evet.
Aynen.
O yüzden ee, ne zaman çıksınlar?
beş dakika hazırlan hemen çıkın.
Bize uyumlu ya da uyumlu olmadığını söyleyin. Eğer uyumluysa biz size yardıma geleceğiz.
Okey.
Uyumsuzsa da sizlere bir sürü ekip olacağız.
Allah yardımcı olsun.
Görüşmek üzere. Tamam siz o zaman direkt ee, yakın zaten olur. Otobüste gidin. Ya da bizim arabayla gidersiniz.
Ben de odamdayım. Odama giderken telefon çaldı. Hastane arıyor. Bakalım komutanla ilgili bir şey oldu herhalde.
İnşallah iyi bir şey olmuştur.
Evet doktor bey. Evet benim. Zaten benim telefonum. Evet. Yani oraya niye gelemiyorum ben? Telefonla görüşmek istiyor. Tamam. Verin konuşalım.
Ne oldu komutanım? Ne oluyor? Kötü bir şey mi oldu?
Bilmiyorum ki. Geç geç. Evet komutanım ne oldu? Niye geldirmeyi istemediniz?
Ee, yorgun da doktorlar da çok tavsiye etmedi.
Tamam söyleyin.
Size ben bir şeyler soracaktım. İyi bakıyor musunuz?
İyi.
İş yerine.
İyi bakıyoruz.
Bir sıkıntı var mı?
Tüm adam arasını yakalamaya çalışıyoruz da bakacağız.
Daha yakalayamadınız mı?
Bir tane adam kaldı, onu yakalayacağız, bitireceğiz.
Tamam, Allah yardımcınız olsun.
Sağ ol komutanım.
Ve bu arada ben
Evet bu arada.
ben
Evet.
yarın
Evet yarın. Telefon kesik kesik geliyor.
ya
Telefonu. Komutanım. Komutanım. Komutanım.
ya.
Ah!